Evet, şimdi karşımızda Nurten Hanım var. Hadi açalım.
Et fena değil. Hani bu süreye göre çok diri değil ama hiç lezzet yok. Kebap lezzeti yok. Hı hı. Bazlama güzel olmuş, yumuşak olmuş. Güzel, ekmek gibi olmuş. Aslanım bazlaması güzel kabarmış, mayalanmış, çiğ kalmamış.
Evet.
Biraz daha kızarabilirdi ama içi çiğ kalmamış. Diş diş olmuş derler bize, göz göz. Mayalı olduğu için.
Ben de sizden öğrendim, içlenmiş.
Neler neler değil mi?
Öyle diyorsunuz ya, içlenmiş bu.
<laughs> İşte tıkız falan. <laughs> Ama etinde, kebabında hiçbir lezzet yok. Yani aslında güzel de malzemeler var, var, evet.
Malzemeler evet. El melekesi diye bir şey var ya.
Yok, var ama bunda yok.
Buyurun. Kaldıralım.
Et yumuşamış, güzel. Kebap kıvamını almış, güzel.
Ekmek.
Hemen bakacağım. Bazlaması da yine pişmiş, kabarmış. Bazlamalar başarılı.
Evet.
Evet, bazlamalar başarılı. Güzel. Ondan daha güzel. Yani güzel derken birinci tabaktan daha güzel geldi bana. Pişme kıvamı olsun, lezzet verebilmiş. Lezzet verebilmiş. Bazlaması da güzel kabarmış, göz göz olmuş, pufuduk pufuduk olmuş. Ne diyeyim ben buna şimdi?
Evet. Zaten renkten de değil mi belli oluyor.
Yok, güzel. Belli, belli, evet belli. Çok güzel.
Evet. 3 numaralı tabağımızı kaldıralım.
Eti pişmiş, çok güzel harmanlanmış. Ondan sonra bu. Çok güzel olmuş.
Ekmek.
Ekmek de bir tık daha kızarabilirdi ama
Baksanıza yanıyormuş.
aynen öyle. Hiçbir çiğlik yok dedim ya, bugün bazlamaları başarmış gelinler. Güzel olmuş. Hı hı. Hatta biraz daha yiyeyim. Vallahi yiyeyim yani.
Afiyet olsun. Peki.
Beğendim. Bu da çok güzel olmuş.
Bu da çok güzel, bu da çok güzel.
Bugün evet, evet, evet.
Allah Allah.
Bundan sonra da bu güzel.
Ha.
Evet.
Bakalım 4 numara daha mı güzel yoksa?
Bakalım ne yapacağım ben yine bugün.
Hadi kaldıralım kapağımızı.
Bu da güzel olmuş. Biraz tuzsuz geldi ama bana. Bakın bazlaması da Güzel içlenmiş, pişmiş.
Evet.
Bütün bazlamalar yumuşacık olmuş.
Oh.
Yumuşacık olmuş.
Evet, puanları alayım Nurten Hanımcığım hazırsak.
Evet. Aslanım bu kebap olmamış. Birinci tabak bir.
1 numaralı tabak 1 puan.
Olmamış, bu kebap olmamış. Ben buna 5 vermek istiyorum.
3 numaralı tabak 5 puan.
Bunu deleyeceğim. Bunu deleyeceğim. Bir, ikinci tabak 1 puan.
2 numaralı tabak 1.
Bu da 3 olsun aslanım.
4 numaralı tabak 3 puan. 2 numaralı tabağımıza 1 puan vermiştiniz Nurten Hanımcığım. İlk verdiğiniz 1 puan acaba hangi geline gitti? Açtık. Bir ben.
Yani o kadar taktiksel ilerlediğiniz şu an belli ki. Siz demediniz mi? Ekmek kabarmış. Kebap tadı aldım.
Bütün ekmekler kabarmış.
Tamam. Göz göz olmuş. Kebabının tadı güzel olmuş. Bu diğerinden daha lezzetli.
Evet, diğerinden.
Neden bir puan? Yani
Diğerinden daha iyiydi. Bak diğerinden, diğerini beğenmedim.
neden diğerinden daha iyi? Sen ablacığım bu tabağa kötü bir yorum yapmadın ki. Beğendin, beğendin, övdün, övdün, övdün. Bir puan verdin. Sen şu an diyorsun ya hak yemeyen benim, adalet benim diye. Senin adaletle, hakla hiçbir aran yok, hiçbir şeyin yok yani.
Ya bunu bana mı söylüyorsun bir ben Allah aşkına?
Evet sana söylüyorum, o tabağı o kadar yiyip karnını doyurduktan sonra bir verdin.
Ben bütün tabakları yedim, bütün tabakların tadına baktım.
Hı hı. Tabii tabii.
En hoşuma gidene verdim.
Nurten teyzeciğim gerçekten çıldırmamak elde değil. Şaka mı yapıyorsunuz siz? Madem siz ben hak yemiyorum, lezzete puan veriyorum diyorsanız bunu artık kullanmayacaksınız.
Niye kullanmayacağım bir ben?
Bu cümleleri söylemeyeceksiniz. Çünkü siz lezzete puan vermiyorsunuz.
Ne alakası var?
Vermiyorsunuz.
Keşke herkes benim gibi olsa da lezzete puan verse.
Tabii canım. Ya ben gelinimi bulamıyorum diye resmen az önce bir verdim dediniz ya. Gelinimi bulmak için bir verdim dediniz.
Puan dağıtmak istemediğim için. Çünkü 5-4-4 yapıyorum.
O zaman
İster istemez bir kıza gidiyor. Belki yine gitti bilmiyorum ama gerçekten bu hafta puan dağıtmak istemiyorum. Bir bencim, adaletten bahsetmek sana mı kaldı? Bu konuda sen beni yargılayamazsın.
dağıtmak istemiyorsunuz.
İstemiyorum.
Bir benim başını yiyin.
Ama bir ben anlatıyorum.
Önce kebabını yiyin.
Bundan sonra bu çok güzel geldi. Bak bundan sonra. Ama bunların ikisi, hele bu üçüncü tabak daha güzel geldi. Sonra bu güzel geldi.
Göreceğiz işte bakın.
Yani.
Bir bencim ben sana dün söyledim hayatım. Senin elinin lezzeti yok.
Senin çok var.
Nurten teyze ne yapsın?
Senin çok lezzetin var.
Evet hanımlar. Şöyle geçelim 4 numaralı tabağımıza. 3 verdiniz bu tabağı, hatırlıyorsunuz değil mi?
Evet, evet, 4 mü?
Bakalım 3 puan kime gitti Nurten Hanımcığım? Nurten Hanım'dan 3 puan alan gelin. Açtık Nurten Hanımcığım, buyurun. Nur.
Nurten teyze, tabağımı övdün övdün, sonra gittin 3 verdin. Bu ne adaletsizlik?
Oo, Aysun
Kalacak bana bir.
Aysun sona kaldı.
sona kaldı.
Ya inanamıyorum Nurten teyze ya. Siz baktın, sen baktın, sallanıyorsunuz. Bayağı da sallanmaya devam edeceksiniz siz bu gidişle zaten. Yani ben sinirlerime hakim olmaya, size karşı saygımı bozmamaya çok dikkat etmeye çalışıyorum.
Mümkünse, mümkünse, mümkünse.
Ama tabii ki de ama maalesef hiçbir kötü yorum yapmadığın tabağın puanı 3 geldi.
Tuzsuz geldi.
Aynı malzemeyi kullanıyoruz Nurten teyze ya, nasıl olabilir?
Bilemem. Tuzsuz geldi. O bana tuzsuz geldi. Yine söylüyorum, bazlamalarınız gerçekten çok başarılı. Ama etlerin tatlarına, kıvamlarına baktım, lezzetlerine baktım. Ona göre puanlama verdim. Artık yani 5-4'te bir şey fark etmiyor. Yani haftanın sonuna geldiği zaman hakikaten ben üzüyorum. Çünkü Nurcum bir misyonumuz var. Şampiyon olarak gelmişiz. Şampiyon bir kayınvalide.
Şampiyon olamadan gideceksiniz bu adaletsizlikle.
Kısmet. Ben adaletsizlik yapmadım.
İnşallah, İnşallah bu adaletsizliğin biraz sonra ayağına dolanır senin.
Hayır. 3 az mı?
Az Nurten teyze, tabii ki de az.
3.
Sen mi anlatıyorsun bunu bana?
Ay yapma Allah aşkına. Ne dedim az önce aslanıma? Bir gitmesin de 3 de olsun. Bir gitmesin yeter ki.
O sizin için şu an yeterli olabilir ama yeni gelen ben için asla yeterli değil.
Yetmiyor. Yetmiyor. Yo, bize de yetmiyor.
Asla yeterli değil.
Niye yetsin ki?
Ayağınıza dolansın inşallah bu yaptığınız taktikler.
Niye öyle konuşuyorsun canım?
Ne biçim konuşuyorsun sen ya?
Ne biçim konuşuyorsun? Nur, sana ne oluyor? 3 verdim ben sana. Bir vermişim gibi niye bağırıyorsun bana? Benden en fazla alacağım puan bu.
Sen şu tabağınla ne yüzle konuşuyorsun ya?
Bu yüzle konuşuyorum.
Seninki bazlama değil, bildiğin fıslama olmuş, incecik olmuş.
Asla puslama değil.
<laughs> Basit.
Aysun git bir yakından bak.
Görüyorum.
Nesi doğrucu Davutluk bunun? O kadar övdünüz, övdünüz, övdünüz tabağa verdiğiniz puan doğrucu Davut mu oluyor?
Evet.
Asla olmuyor. Bu doğrucu Davutluk değil. Artık kandırmanıza izin vermeyeceğim insanlara.
Bir ben, benim de. Bir ben.
Pardon.
Artık bir gerçek olun ya.
Ne vermeyeceğim diyor.
Pardon.
Yani kalkıp burada sadece puan için sana gitsin diye yaptığı adaletsizliğe ben dayanamıyorum şu anda.
Hayatım, kayınvalideler kendi geleni bulmaya çalışıyor. Bulmaya çalışırken de istediği gibi puanlama yapabilir.
Yapabilir.
Biz adaletten bahsediyoruz.
Ben...
Evet, annem de zaten bunu savunuyor. Ben diyor iyiye iyi diyorum. Ona göre de puan veriyorum diyor.
Hayır. Demiyor.
Tamam, tek tek açtı, beğenmedi, beğendi, beğendi derken ona göre puanlarını verdi.
Gayet löp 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 yedi,
Yapamadı.
Evet, evet.
beğenmedi.
Vallahi bu kadının derdi kendine yetiyor zaten. Ne yapacağız?
Bulamadım mı?
Dur bakalım, bilmiyorum. %50 ihtimalle bulamamış oluyorsun. %50-50'yiz şu an.
Evet, Ezgi kaldı, Aysun kaldı.
Evet, Ezgi ve Aysun kaldı. Ya Ezgi de biliyorsun iyi yemek yapıyor, Allah var.
Yapıyor, yapıyor, yapıyor.
Neyse hadi gel, ne olacaksa olacak artık gel. Şu pidesi düşmesin.
Evet.
Şeyi aman bazlaması. Nurten Hanım gelini Aysun'a mı 5 puan verdi yoksa rakibi Ezgi'ye mi verdi?
Ay Allah'ım ya.
Göreceğiz şimdi.
Nurten Hanım 5 puanı hangi gelinimize verdi? Açıyoruz. Açtık Nurten Hanım, buyurun.
Ya süpersin ya, süpersin Allah'ım.
Aysun.
Ay başım döndü.
Aşkım, süper olan sensin.
Ezgi. Bir puan.
Ay başım döndü Aysun.
Nurten teyze, gerçekten ne yapmaya çalıştığını anlamıyorum ama şundan eminim ki benim tabağımı tanıyorsun.
İyi misin?
İyiyim iyiyim. Ay başım döndü Aysun.
Ha.
Çok güzel olmuş.
Anne 5 verince de <laughs> başın dönüyor, 1 verince de ne olur ya.
Ay.
Ne olur sana ihtiyacım var benim. Lütfen kendine gel. Bak sen bana güven. Görüyorsun değil mi?
Güzel olmuştu, çok güzel olmuş.
Hasta da olsam bak ayakta zor duruyorum.
Çok hastaydım.
Ama kebap bizden sorulur.
Aferin Aysun sana, bravo kızım. İşte böyle, vallahi karnım doydu.
Anneciğim gerçekten yorumlarına bayıldım. Ve bunun sonucunda verdiğin 5 puana ayrıca bayıldım.
Şovunuz bittiyse konuşabilir miyim? Evet.
Şov sizden sorulur Ezgi.
Ne vardı benim tabağımda?
Kayınvalidenden sorulur. Seni tenzih ediyorum.
Tamam, ne vardı benim tabağımda?
Kayınvaliden.
Yani o tabağı o kadar orada gömdünüz ki.
Kebap olmamış.
Kebap olmamış. Yani ben kaç yıldır yemek yapıyorum.
Et sote olmuş.
Burada da yemek yapıyorum. Bir adım var benim. Ben ne bazlamamı yapabilmişim, ne kebabımı yapabilmişim.
Bazlaman çok güzeldi biliyor musun?
Hiçbir şey yapamamışım.
Bazlaman, hayır.
Bazlama da olmamış. Daha çok kızaracakmış. Bazlama kızarmaz, göz göz olur, bu bir. Bazlama kızarmaz. Bazlama bu şekilde.
Baktım sonra hepsinin kızarması aynı.
Bak Nurten teyzeciğim, bir saniye, sen konuştun ben konuşayım.
Tabii, tabii.
Bak bazlama puf puf oldu. İkiye bölündüğü halde kameralar çeksin. İkiye bölünmüş haldeki bazlama bu.
Evet.
Bunu önce ekleyeyim.
Ama ana maddemiz kebap ya.
Tamam, hayır, bir bütün.
Ana yemeğimiz ayrı.
Tabak bir bütündür. Tabak bir bütündür. Bak kuru, bak kuru, bak kuru, bak kuru.
Katılıyorum. Hayır, hayır.
5 verdiği tabağı görelim bir.
Neresi kuru?
İkiye bölünmüş incecik kağıt gibi bazlama kalmış.
Allah aşkına. Bak kaç tane bazlama yaptınız Ezgi? Bak, kaç tane bazlama yaptınız?
6 tane. Bazlamamla konuşuyorum.
7-8 tane yapmışsınızdır.
6 tane yaptık.
Olabilir, bu kuru gelebilir, diğeri şey.
Şefimiz ikiye böldüğü benim bütün bazlamalarım puf puftu. Güzel yaptım.
Bernur'un da ince ama bak ne dedim, bazlamalar başarılı.
Hiç fark etmez. Bak. Her şeyle çok güzel. Ne var?
Et sote olmuş.
Ne var? Ne var?
Et sote yapsalardı yemin ederim güzeldi.
Et sote. Siz gelinizi buldunuz.
Ama kebap ya.
Diğer tabakları çok güzel harcadınız.
Zaten kayınvalidelerin maksadı o değil mi?
Afiyet olsun.
Gelinini bulup, gelinini bulup.
Maksadı o. Maksadı o ama hakkını yemeyerek yorum yapın lütfen.
Ama şöyle, ilk senin tabağını açtı ya Ezgi'cim. Ne dedi? Bunda bir lezzet yok dedi.
Yok dedim.
Kebap lezzeti yok dedi.
Verememişim ben lezzet demek ki.
Hayır.
100 taneye yazıklar olsun.
Senin gerçekten et sote olmuş. Et sote yemeği olsaydı bir 3 falan veririm.
Ben sizin yorumunuzu ciddiye almıyorum. Sizin puanlamanızı, gelinize 5 vermenizi
Sebep?
Neden?
ciddiye almıyorum.
Neden?
Yorum yapın, dinlerim ama ciddiye almıyorum.
Neden?
Diğer kayınvalideleri bekliyorum.
Ciddiye al veya alma.
Çünkü gerçekleri onlar söyleyecek.
Annemin verdiği puan senin hanene yazıldı mı?
Yazılsın, yazılsın, yazılsın ama ben ciddiye almıyorum.
Yazıldı. Bitti. Önemli olan bu. E sen alma canım.
Çünkü diğer kayınvalidelerden alacağım puanlara bakacağım.